Bunu bir konuşalımdan herkese merhaba. Ben Doktor Burcu Belli. Aslında bugün sizinle Kızıl Sultan vs. Ulu Hakan serisinde birazcık meşrutiyet sonrasından bahsetmek istiyordum. Meşrutiyetin sona ermesinin akabinden 1878 ve 1908 arasında 2. Abdülhamit'in emek emek inşa ettiği sultan imajından bahsetmeye niyetim vardı. Özellikle de gelenekleri modern uygulamalarla nasıl bir araya getirdi ve bir sultan imajını nasıl yarattı? Bundan bahsetmek istiyordum. Fakat ona geçmeden evvel gelen yorumlar ve mesajlar meşrutiyetin ne olduğu ile ilgiliydi. O yüzden kısacık bir meşrutiyet videosu yapmaya karar verdim. Hadi gelin bunu bir konuşalım. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Arkadan gelen horlama sesi köpeğime ait. Bunun için kusura bakmayın. Aslına bakarsanız 2. Abdülhamid tahtta çok da iktidar şansı olan bir şehzade değildi. Daha ziyade siyaset dışındaki işlere adamıştı. Özellikle de ticarette oldukça başarılı olduğunu biliyoruz. Biz böyle hayvan alıp satımı yapıyor ya da bugün belki broker diyebileceğimiz, yani parayla ilgileniyor ve bu işte de başarılı aslında. Çünkü iktidara geldiğinde kendince çok iyi bir parasının olduğunu biz biliyoruz. Hatta cülüsünü kendi hazinesinden, kendi parasından dağıtıyor askerler. Geçen bölümde 2. Abdülhamit'in nasıl tahta çıktığından birazcık bahsetmiştim. Milliyetçilik fikrinin orta ve uzun vadede Osmanlı Devleti'ni doğrudan çarpacağını düşünen Jön Türkler, yani Osmanlı Devleti'nin entelektüelleri Abdülaziz'e gidip biz artık meşrutiyet istiyoruz demeye başlamıştı. Bunun temel sebebi de aslında durup dururken bir sabah uyanıp da meşrutiyet Osmanlı'ya çok yakışır gibi bir şey değildi. Bunun temel sebebi o dönemde Avrupa devletlerinde parlamenter monarşinin popüler olması ve bu yönetim sisteminin sorunları daha kolay çözebildi ve milliyetçilik gibi çok sert bir fikirle özellikle imparatorlukların, yani monarşilerin, mutlak monarşilerin altına oyabilecek bir fikirle mücadele etmenin tek yolunun parlamenter monarşi olduğunu farkına varmaları ile ilgiliydi. Bu yüzden Jön Türkler parlamento isterük de isterük dediler ve bunun için de dönemin aslında gayet modern padişahı Abdülaziz'in yanına gittiler. Fakat Abdülaziz bunu kabul etmedi. Bunun üzerine kendilerine daha yakın duran ve meşrutiyete de sempatiyle bakan 5. Murat'ı tahta çıkarttılar. Peki gelelim meşrutiyet nedir? Meşrutiyet dediğimiz şey parlamenter monarşi, anayasal monarşi ya da modern monarşidir. Bunun mutlak monarşiden farkı nedir derseniz de mutlak monarşide monark, lider, padişah, çar, emir ne demek isterseniz o Tanrı tarafından seçildiğini söyler ve haliyle sorumlu olduğu tek iktidar Tanrı'dır. Yaptığı hiçbir şey onun dışında herhangi birisine dair onu sorumlu tutmaz. Fakat parlamenter monarşide ya da anayasal monarşide padişah, çar, lider, sultan, monark parlamentoya karşı da dolaylı yoldan parlamentodaki milletvekillerini seçen halka karşı da sorumludur. Aslında bu küçük kelimecik, bir kelime çok ciddi bir farklılık anlamına geliyor. Ve Osmanlı Devleti'nde de dediğim gibi az evvel anlattığım gibi 5. Murat'la birlikte bir meşrutiyet yolculuğuna çıkmak isteyen Jön Türkler bunu onunla çeşitli gerekçelerle, özellikle de 5. Murat'ın akli melekelerinin yerinde olmaması bahane edilerek sürdüremediler. Bunun üzerine tahtta çok da ihtimali olmayan Hamit Efendi'ye gidip sordular. Hamit Efendi'nin de onay vermesinin akabinden Abdülhamid-i Sani, yani 2. Abdülhamit olarak Abdülhamit 1876'da tahta çıktı ve söylediğinin de arkasında durdu. Tahta çıktıktan kısa bir süre sonra meşrutiyeti ilan etti. Yani parlamento açıldı. Peki Osmanlı Devleti'nde parlamento, birinci parlamento nasıl çalıştı? Biraz ondan bahsedelim. Birincisi, bizim bugün bildiğimiz seçim sisteminden çok farklı bir seçim sistemi var. Yani herkes gidip kendi oyunu sandığa atmıyor. Önce yerel liderler seçiliyor. O yerel liderler gidip hangi mebusun meclise gireceğine karar veriyor. Birinci seçim İstanbul'da ayrı, imparatorluğun geri kalanında ayrı yapıldı. Yani burada iki tane seçim yapılmış oldu. İstanbul dışındaki bölgelerde zaman kaybetmemek için zaten seçilmiş ya da atanmış yerel liderler çoktan seçilmiş kabul ettiler. Bu insanlar gidip meclisi mebusan için doğrudan oy verdiler. Peki şunu söyleyeyim. Aslına bakarsanız 20. yüzyılın ilk çeyreğine kadar bazı ülkelerde daha da geç yapılan bütün seçimler eksik, hatta birazcık aksak. Neden diye soracak olursanız, çünkü bu seçimlerde çok önemli bir nüfus oy kullanmadı. Kadınlar oy kullanmadı. Dolayısıyla biz ne kadar özgürlükten, eşitlikten bahsetsek bile bu erkeklerin hakim olduğu bir alandı ve kadınların eşitliğinden ve özgürlüğünden de yüksek sesle pek bahsedilmiyordu. Pekala, gelelim meclisin neden ve nasıl kapatıldığına. 1876'dan sonra, meclis açıldıktan sonra 1877 ile 1878 arasında Osmanlı-Rus Savaşı çıktı. Hicri takvimde 1293'e tekabül ettiği için 93 Harbi'de denilen bu savaş çok da beklenmiyordu. Üzerine üstlük Abdülhamid tahta çıktıktan çok kısa süre sonra başlamıştı ve Abdülhamid henüz daha siyasetin tam olarak şeklini muhtemelen kavrayamamıştı. Çünkü dediğim gibi 76'da iktidara geliyor, 77'de hemen savaş başlıyor. Çok hazırlıksız bir savaştı ve Osmanlı Devleti bu savaşta savunma pozisyonundaydı. Gerekçesi neydi? Gerekçesi şu. Tam da Jön Türklerin korktuğu gibi milliyetçilik fikri Osmanlı Devleti'nde ciddi ciddi hissedilmeye başlanmıştı. Balkanlarda bu milliyetçilik fikri bayağı yüksek sesle konuşuluyordu. Ve tabii ki bunun temel motiflerinden bir tanesi de Batılı devletlerin, özellikle de Balkanlardaki Ortodoksların hamisi olduğunu iddia eden Rusya'nın buradaki hareketleri başlatması, kışkırtması ya da beslemesi. Bunun üzerine Batı kamuoyunda bir anda Osmanlı Devleti'ndeki Hristiyanların, gayrimüslimlerin hakları ellerinden alınıyor. Bu insanlar İşte öldürülüyor, katlediliyor falan diye bir kamuoyu yaratıldı. Bunun üzerine de Rusya koruduğu Ortodoksların hakkını savunmak için Osmanlı Devleti'ne saldırdı. Dediğim gibi Osmanlı burada savunma pozisyonunda kendi sınırlarını korumaya çalışıyor ve bu mücadele bir sene boyunca sürdü. Fakat en sonunda savunma hattı yarıldı ve Rus askerleri İstanbul'da Ayastefanos'ta denilen Yeşilköy'e kadar geldiler. Hatta burada küçük bir şey söyleyeceğim. Orada bir anıt diktiler. Ayastefanos anıtı. 1878'den 1914'e kadar o anıt orada kaldı. Birinci Dünya Savaşı başladığında o dönemki iktidarın bu heykelin yıkılmasında etkili olduğu söylenilir. Peki hatta bu bir de filme alındı. Osmanlı Devleti'nin ilk sinema filmlerinden kabul edilir. Bizim film dediğimiz şey o dönemde şu anki gibi bir şey değildi. Pekala gelelim 77-78 savaşının sonuna. Bu savaşın sonunda Ayastefanos Antlaşması imzalandı. Fakat Ayastefanos Antlaşması başta İngiltere olmak üzere Avrupa devletlerini çok da tatmin etmedi. Onu çöpe attılar. Onun yerine Berlin Antlaşması'nı yürürlüğe koydular. Berlin Antlaşması Osmanlı İmparatorluğu'nun imzalamak zorunda kaldığı en sert antlaşmalardan bir tanesidir. Bu antlaşmanın sonunda Osmanlı Devleti'nin elinden Kars, Ardahan ve Batum'da dahil çok ciddi bir toprak çıktı. Bu toprakla beraber çok önemli bir nüfus da Osmanlı Devleti'nin elinden kayıp gitti. Topraklardaki Müslümanlar hızla imparatorluğun elinde kalan topraklarına gelmeye başladı. Bu çok ciddi bir kaos anlamına geliyor. Bu esnada salgın hastalıklar, yoksulluk, enflasyon çok sert hissedildi ve Osmanlı Devleti açıkçası çok zor bir 1878 geçirdi. Bu savaşın akabininden de parlamentodaki tartışmalarda savaşın suçlusu, ya daha doğrusu mağlubiyetin suçlusu daha yeni tahta çıkmış 2. Abdülhamit ilan edildi. Abdülhamit parlamentodaki bu suçlamalara doğrudan cevap vermedi. Fakat sonrasında meclisi tatil ettiğini söyledi. 1878 ile 1908 arasında uzun bir tatil dönemi yaşandı. Dediğim gibi meclis feshedilmedi, tatil edildi. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nde birinci meşrutiyetin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Böylece birinci meşrutiyetle beraber aynı zamanda birazcık da 93 Harbi'nden ve 93 Harbi'nin sonuçlarından söz ettik. Kızıl Sultan vs. Ulu Hakan serisinin bir sonraki bölümünde artık parlamento kapandıktan sonraki dönemden bahsedeceğim size. Yani 1878 ve 1908 arasında Abdülhamid'in Osmanlı İmparatorluğu'nu nasıl yönettiğinden ve Abdülhamid imajından söz etmeye gayret edeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.